Sarp Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Her şey yolunda mı?
Yolunda efendim.
İyi, sevindim. En azından bir şeyler yolunda.
Ha, şey, kardeşiniz.
Evet.
Bir saat önce uğradı da size ulaşamamış, bekliyor sizi.
Hı, nerede?
Şu tarafta.
Tamam, çok sağ ol.
Ne demek?
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, iyi akşamlar.
Hayırdır bu saatte?
Niye açmıyorsun abi telefonlarımı ya? Merak ettim. Bari bana haber verseydin.
Sahile gittim ya. Kafa dinledim biraz.
Babam gibi yani.
Aynı babam gibi.
Ya bir cevap bulabildin mi bari?
Sanırım. Yani bulduğumu düşünüyorum en azından. Konuştum Leyla'yla. Bakalım göreceğiz.
Vallahi abi inşallah halletmişsindir. Asıl fotoğraf olayına ne diyorsun peki? Kız az kalsın görüyordu her şeyi.
Sorma.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Vallahi abi konuşup da moralini bozmak istemiyorum ama nasıl çıkacaksın işin içinden ben de merak ediyorum. Keşke bu kadar ileri gitmeseydik ya. Ama annem tabii. Sen de haklısın.
Hayır Sarp. O kızın ne adını öğrenmek istiyorum ne yüzünü görmek istiyorum. O kızla asla evlenemezsin. Ben buna izin vermem.
Ben izin istemiyorum zaten anne. Ben haber vermek için geldim buraya.
Ne demek o? Yani beni, anneni ezip rızam olmadan mı evleneceksin?
Anneciğim. Tabii ki... Tabii ki senin rızan ol- olmadan evlenmek istemiyorum. Bu yüzden geldim ya buraya.
Olmaz dedim Sarp. Ya bir kere denk değiliz. Hem ne bu acele? Şunun şurasında ne kadar oldu daha siz tanışalı? Ya tamam, gez, gönlünü eğlendir, eğlen. Ama iş evliliğe geldiği zaman karşıma ailemize layık bir kızla çık.
Ailemize layık olmadığını nereden çıkardı şimdi ya?
Ya oğlum Sarp, bak görünen köy kılavuz istemez. Aynı babanın bulduğu o gibi. Bak nerede oturduğu belli, eti budu belli, amacı belli. Ya al zengin kocayı, kurtar hayatını. Oh ne ala. Oğlum bak, o kız seni sevmiyor. Senin paranı seviyor ya. Yahu bunların hepsi aynı. O yüzden onunla evlenme fikrini çıkartacaksın o aklından.
Ben o kızla evleneceğim anne. Sen bu fikre alışsan iyi edersin bence.
Sen de tıpkı baban gibisin.
Umarım öyleyimdir.
Yazıklar olsun.
Zaten hep bir garipti biliyorsun. Ailesiyle de tanıştırmadı.
Biz babamı kaybettik. Annem de yurt dışında yaşıyor. Birazcık da rahatsız zaten. O yüzden katılamayacak nikaha. E çok fazla da akrabam yok burada benim. Bir tek kardeşim var. Can.
Sen sakın merak etme oğlum. Artık senin burada bir baban var. Sen bizim evladımız sayılırsın.
Teşekkür ederim Halil babacığım.
Annem eninde sonunda kabul eder diye düşündüm belki ama olmayacağı belliydi be abi. Hani gelmeyecek misin gerçekten? Oğlun evleniyor anne. Oğlun. Yalanlarla bugüne kadar geldin. E bundan sonra ne yapacaksın abi? Yani Leyla'ya söylediğin yalanlara devam etmek zorunda kalacaksın. Hatta yenilerini söyleyeceksin. Sonra da bir gün yakalanacaksın. Ya ne yaparsan yap annem Leyla'yı gelin olarak kabul etmeyecek. Ona dünyayı dar edecek. Ne sevecek, ne saygı gösterecek. O da mutsuz olacak. Buna hakkın yok abi. Yapma abi, evlenme.
Can yeter tamam oğlum yeter ya. Bak ben bu kızı seviyorum. Anladın mı? Evleneceğim ben bu kızla birazdan. Yeter başlama annem gibi sen de. Seni gelinlikle görmek için sabırsızlanıyorum. Seni çok seviyorum.
E, mesaj attı, ben de gördüm. Peki ne oldu bir anda? Yani beş dakika içinde ne olmuş olabilir Leyla?
Bilmiyorum. Beş dakika içinde ne oldu hiç bilmiyorum.
Ne diyeyim? Yapacak bir şeyin yoktu. Ya o an için yoktu en azından.
Aynen. Zaten bunlar geçmişte kaldı Can. Boş ver.
Peki istifa edecek misin?
Yarın sabah ilk iş.
Erken çıkmak zorunda kaldığım için çok üzgünüm hayatım. İşlerimi hallettim, şimdi odaya geldim. Merak etme beni. Seni çok özledim. İyi geceler.